Merhaba sevgili dostlarım. Soluğunuzun bu yaşamda her şeyi harekete geçireceğine olan inancınız tam mı? Bilmem, belki de tamdır, belki de değildir. Fakat soluğunuzun gerçekten gücü, enerjisi ve akış sistemi yaşamınızın bütün yönünü, yöntemini değiştirmeye, dönüştürmeye muktedirdir. Bunun tek sebebi de aslında sizin derin nefesten ziyade geniş nefes alma kapasitenizle ilgilidir. Bakış açınızı, sinir sisteminizi, yaşamınızı, hayatınızı tam kapasiteyle yön verir, yol buldurtturur. Şimdi bazen hani yönümüzü mü kaybettik, yolumuzu mu arıyoruz? Hayır. Fakat şu bir gerçek ki solunum sistemi, soluğunuz dışarıya çıktığı anda yaşamı var eder. Varlık oluşturur. Bir şeyi hareket ettirir. Yani siz diyelim ki kilo vermek istiyorsunuz, o konuyu hareket ettirir. Diyelim ki siz yeni iş değiştirmek istiyorsunuz, o konuyu hareket ettirir. Diyelim ki siz bir alandan başka bir alana geçiş yapmak istiyorsunuz, o konuyu hareket ettirir. Elinizdeki olasılıkları çok daha iyi kullanmanızı sağlar. Sağlığı söylemiyorum bile. Çünkü solunum sağlığınızın üzerinde yüzde doksan dokuz nokta dokuz etkilidir. Bakın, iyileştirme, teşhis, tedavi, onlardan bahsetmiyorum. Onlar ayrı konular. Bu sizin genel sağlığınız. Bir kere sinir sisteminiz sağlam, yerinde ve normal düzeyde çalıştığında, sinirlenmediğinizde, öfkelenmediğinizde, kızgınlık yaratmadığınızda ne olur? Çözüm gerçekleşir. Çözümün olduğu yerde iletişim olur. İletişimin olduğu yerde sevgi, saygı, birlik, beraberlik olur. O zaman öyle değil midir ki tamlığı aramıyor muyuz bu yaşamda? Bütünlüğü aramıyor muyuz bu yaşamda? Nerede bulacağız biz bunu? Bu yaşamda bulacağız. Bu yaşamda sinirlenmeden yaşamı yönetmeyi bulacağız. Kendimizden bahsetmiyorum. Yaşamı yönettiğimizde zaten direksiyon bizdedir. Bu yaşamın içerisinde bir öfkeyle mi yöneteceksiniz bu yaşamı? Sinir, stres, kaygıyla mı yöneteceksiniz bu yaşamı? Bir gün böyle, bir gün böyle mi yöneteceksiniz bu yaşamı? Yoksa gerçekten rölantide, dengede, çözüm odaklı ve bu işin içerisinde tamlanarak giderek mi yöneteceksiniz hayatınızı? İşte soluğunuz tam bu noktada devreye giriyor. Soluğunuz tam bu noktadan hareket ederek sizin sinirlenme anınızı, anınızı yok etmeye başlıyor. Bir olay karşısında hayal edin, imgeleyin şimdi. Bir olay kar-, bir olay var ve siz ona çok sinirleniyorsunuz ama bu konu üzerinde çalıştınız, soluğunuzu kullanıyorsunuz ve o gün aynı olay oldu ve sinirlenmiyorsunuz. Hadi bakalım ne olur?
Olay gelir ve geçer, değil mi? Diyelim ki orada bir olay oluyor. Yanınızdan gelir ve geçer olay. İşte tam da bu noktada Mevlana Hazretlerinin dediği gibi. Sen merkezinde kal. Bırak olaylar gelsin ve geçsinler. Olaylar gelir geçer. Sen merkezinde kalırsan, sinirlenmezsen, öfkelenmezsen, gerçek anlamda bunu yönetirsen ve bunun ortak noktasını bulursan, işte sağlığın bundan ötesi olabilir mi? Çünkü öfke hücrelerinizi öldürür. Bir müddet sonra sinir, kriz, krizler, onlar bunlar bütün sisteminizi hasta etmeye başlayacak. Tansiyon çıkacak, beden sertleşecek. İşte efendim elleriniz sertleşecek. Tabii tabii göğsünüz sertleşecek, göğüs solunumunuz zorlanacak, olacak. Ee, efendime söyleyeyim, um, yaratım sisteminiz farklılaşmaya başlayacak. Sırtınız ağrıyacak, kollarınız ağrıyacak, her tarafınız <laughs> ağrıyacak. <laughs> Bilen söyler. Değil mi? Evet, bilen söyler. Bilmeden gerçekten bunu söylemek çok zordur. Ee, neden biliyorum? Bu kadar tabii ki yaptığım çalışmalardan dolayı biliyorum ama bir dönemim, tabii ki bir dönemim öyle geçtiği için bunu çok rahat söylüyorum. Soluğunuz kaslarınızı sağlam, normal normlarda gevşetir. Oradaki kas düğümcüklerini rahatlatır. Sinir sisteminiz rahatlar ve sinir sisteminiz rahatladığında siz normal iletişim kurmaya başlarsınız. Normal sevgi olmak haline dönüşür, hal haline dönüşür. Ee, yaşamınız süreçte akmaya başlar. Doğal rutinlerle akmaya başlar. Çünkü biz yaşamı çok zorluyoruz. Olağanın dışında zorluyoruz. Olsun diye zorluyoruz. Olması için zorluyoruz. Kıyametleri kopartıyoruz. Bütün bu göğsümüz, sırtımız mahvoluyor. Neden doğal akışını yapamıyoruz? Ki bunu yapabilecek kapasitemiz varken. Çünkü bütün yeteneğiniz ellerinizde. Bütün yeteneğiniz sinir sisteminizde. Sinir sistemini, siniri, stresi yönettiğinizde yaşamı yönetirsiniz ve yaşamı yönettiğinizde de hayatı yönetmiş olursunuz. Bundan âlâ güzellik olur mu? Çünkü farkındalık iyileştirir. Çünkü bilmek yaşamı dönüştürür. Dönüşen yaşam size kazandırır. Yeteneğiniz size kazandırır. Burada kazandırır, başka yerde kazandırır ama kazandırır. Onun için soluğunuzun farkında olun ve soluğunuzun farkına vararak hayatı yönetin. Hadi şimdi hazırsak biraz bakalım. Çalışalım. Ne yapıyoruz? Önce ellerimizi güzelce yıkayalım, temizleyelim. Hazırla. Ve sinir sistemini sakinleştirmek için çok nefis bir çalışma. Al elleri. Tam burun kenarına koy. Hafif burnunu aç böyle. Bak. Çene biraz yukarıda. Hafif yukarıda gördüğün gibi. Boyna dokunmak yok. Ve başla.
Bak burası hareket ediyor. Şimdi şu duruş şekli soluk almanızı engeller ve bu duruş şekli öfke, sinir, stres, endişe, kaygı yaratır. Şimdi soluğunuzu tekrar rahat rahat hareket ettirdiğinizde burası rahat hareket eder ve siz o zaman birçok şeyin çözümüne varmış olursunuz. Hayatta her şey var. Hayatta her şeyin çözümü var. Çünkü soluk alıp veriyoruz. Hazır mısınız? İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Benimle birlikte terapötik nefes çalışmalarında kalın ve görüşürüz.